arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz videoyla video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu yürek çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Adnan güzeller güzelli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.